Meteoroloji Bölge Müdürlüğümüzün vermiş olduğu turuncu kodlu ihbar sonucunda, ki bu iklimsel olarak fırtına ve yağış anlamındaydı, fen işleri, kırsal hizmetler, park bahçeler ve çevre koruma dairemizin de gerekli araç ve personel ilaveleriyle birlikte 19 ilçemizde bir teyakkuz durumuna geçtik.
Meydana gelen yoğun yağış ve fırtınada Antalya İtfaiyesi 19 ilçede gelen ihbarlar sonucunda 164'ü su baskını olan toplam 206 vakaya müdahale etti.
Antalya Büyükşehir Belediyesi fırtına uyarısına karşı zaten bütün önlemlerini almıştı. Fırtına boyunca da Büyükşehir Belediyesi ekipleri teyakkuzda kaldı ve temizlik çalışmalarına da devam etti.
Ekiplerimiz merkezimizde 148 araç ve 324 personelimizle birlikte müdahalelerimizi sürdürüyor. Belediyemiz olarak biz özellikle başkanımızın da bu konudaki hassasiyetini göz önünde bulundurarak her türlü önlemimizi önceden alarak konuya giriyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, AntalyaKazanıyor.